Kıymetli misafirlerimiz, Trabzon'umuz Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra Ortahisar ilçemizle birlikte 18 ilçe oldu. 18 ilçenin içinde sahil şeritinden içeride kalan ilçelerimizden biri de Dernekpazarı ilçemiz. Ama buna rağmen ilçeden içeride kalan ilçelerimiz sesleri daha gür çıkıyor büyük şehirlerde, hatta yurt dışında. Katıldığım organizasyonlardan bildiğim için bunu ifade ediyorum. Bu vesileyle Dernek Pazarımızın sesini 18 ilçenin içinden yapmış olduğu güzel çalışmalarla hem İstanbul'umuzda hem Türkiye'mizde ve Avrupa'mızda yükseğe çıkarılmasına vesile olan, kuruluşunun 30. yılı için de özel hazırlıklar yapmaya başlayan Dernekpazarı Köyleri Kültür ve Dayanışma Vakfımıza huzurlarınızda ne kadar teşekkür etsek azdır. Bu vesileyle geçmiş dönem başkanlarımızdan Nihat Mangan Beyefendi'ye ve Fikri Kurt Beyefendilere huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyoruz. Zaten ilerleyen dakikalarda kendileri sizleri selamlayacaklar. Şimdi şu an bu görevi kendilerinden devralan ve onların yapmış olduğu çalışmaların üzerine ben daha ne koyabilirim düşüncesiyle hareket eden, oluşturmuş olduğu yeni yönetim kurulu ile güzel işlere imza atmaya başlayan Dernekpazarı Köyleri Kültür ve Yardımlaşma Dayanışma Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Mustafa Güveli Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere gecenin güçlü alkışları ile birlikte kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Dernekpazarı Vakfı'nın sayın sabık başkanları, değerli hemşerilerimiz, diğer sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Geceyi farklı bir formatta geçtiğimiz yıllarda yaptık. Bu sene format maalesef bizim de çok istemediğimiz bir hadiseden ötürü değişmek durumunda kaldı. Ama bunu hayırlara tebdil etmek bizim elimizde olacak inşallah. Şöyle ki, ben birazdan sizlere Dernekpazarı Vakfı'nı hepiniz çok iyi biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Ancak geçmiş sürecini biraz anlatmak istiyorum. Biraz bugün neler yaptığımızı anlatmak istiyorum. Ve sunumun sonuna doğru da sizlerden gelecek projelerimiz için hem madden hem manen katkılarınızı talep etmeyi düşünüyorum. Slide lütfen. Dernekpazarı Vakfı'nın 30. yıl dönümü olduğu söylendi Sayın Sunucu Murat Bey tarafından. Evet, vakfımız 1990 yılında İlk tohumları atılarak resmi gazetede yayınlanan bu 16 Ekim 1990 tarihli resmi gazete kuruluş senediyle birlikte hayata geçti. Kısacık hikayesini anlatan abilerden dinledim. O zamanlar ben henüz tıp fakültesinde okuyan bir talebeyken vakfın kuruluşunu görmedim ama Zeytinburnu'ndaki bir merkezini ve sonrasında Güngören'deki merkezini görme şansım oldu. 24 kişi vakfın ilk kuruluşunda senette isimleri var. Birazdan o isimleri size zikredeceğim. Oradan sonraki süreçlerde vakfın başkanlığını yapmış abilerimizden Mustafa Molla İbrahimoğlu da abimiz aramızda benim gördüğüm kadarıyla. Onun dışında tabii biz yaşımız 30 sene öncesinde yapılan çalışmaları belki bilebilirdik ama talebeydik. Bugün talebelerimizden de aramızda insanlar var. Biz bu süreçte vakfı o gün kuran 24 kişi, isimleri bir sonraki slaytta var. Onlar ismini tek tek okumak istiyorum. Vakıf senedinde isimleri var. Sonraki dönemdeki isimlerini saymadıklarım, sayamadıklarım, burada olanlar varsa, olmayanlar veya onların yakınları varsa hepsinden öncelikle özür diliyorum ama bir teşekkür etmek istiyorum. Osman Akyüz abimiz, Yusuf Albayrak, Yusuf Atmaca, Reşat Baş, Muhammed Bayka, Sadık Cansız, Rafet Çelebi, Yakup Çilingir, Süleyman Dinç, Kemal Güler, Ahmet Gül, Mustafa Işıldak, Mehmet İpekçi, Mustafa İpekçi, Nihat İsaoğlu, Özcan Kara, Mustafa Karabeyaz, Fahrettin Kılıç, Muzaffer Kişmiroğlu, Yaşar Koç, Ahmet Özyazıcı, Ahmet Sarı, Ahmet Tarkan ve Hüseyin Yavuz. Bu büyüklerimiz bundan tam 30 yıl önce bir araya gelerek değişik mekanlarda toplantılar yaptılar. Ardından değişik geziler ve bir takım sosyal aktivitelerin ardından dediler ki bu işi bir vakıfla taçlandıralım. O zaman 50 milyon lira, bugün 50 bin liraya karşılık gelir mi bilmiyorum. Çok hesap yapmadım ama 30 sene önce öyle bir bütçeyle böyle bir vakfı kurdular. Ve biz bugün size vakfın 30 yılda geldiği mesafeyi kısacık anlatacağız. Zaten işin içinde olan, mimar olan abilerimiz de burada onları anlatacaklar. Ama vakfımız o günden bu yana Haznedar'da merkez vakıf binamız var. Herkes, çoğumuz biliyoruzdur yerini ama bilmeyenler varsa lütfen gelsinler. Yerimiz Kınalı Caddesi'nde, Seyran Sokak No 2'de. Telefon numaramız orada kayıtlı, cep numarası da kayıtlı. Vakıf sekreterimize her an ulaşmak istediğinizde herhangi bir vesileyle oradan bize ulaşabilirsiniz. Slide lütfen. O vakıf binasının kuruluşu döneminde özellikle hikayesini dinledim ben.
Abilerimiz burada, onlar da kısacık anlatacaklar belki. Binanın alınması, vakfın bir merkezi olması için herkes kendi elini taşın altına koydu. Paralar toplandı, vakıf merkezi alındı ve bugün vakfımızın 5 katlı, içinde 3 tane katında kiracısı olan ve 2 katını vakfın kullandığı bir yer haline geldi. Kısmi bir geliri olan, kendini döndürebilen ve İstanbul'da ve Türkiye'de ve dünyada belki ismimizi Dernekpazarı'nın 18 ilçesinde çok duyurduğumuzu söyleyen Murat Bey'e şunu hatırlatmakta fayda var. Abilerimiz, büyüklerimiz sağ olsunlar. Onlar o zaman vakfa bu binayı alarak vakfettiler. Bugün de orasını bir vakfın merkezi olarak kullanıyoruz. Bunlardan İdris Keskinci abimizi 3 sene önce kaybettik. Allah rahmet eylesin. Kendisini rahmetle anıyoruz. O dönemde kendisinin bu işte çok öncülük ettiğini kendisine de dinledim ama abilerimiz her seferinde anlattılar. Büyüklerimiz, onunla beraber çalışan büyüklerimiz anlatacaklar. Slide lütfen. Vakfımızın 5. katında bir lokantamız var arkadaşlar. O lokantada hemen hemen her gün yöresel yemekler var. Bir yerde eğer yolunuz düşer de o tarafa gelirseniz ya da arkadaşlarınızı ağırlamak isterseniz vakfımızı arayarak rezervasyon yaptırabilirsiniz. 30-40 kişi çok rahat oturup aynı anda yemek yiyebilirler. Yöresel yemeklerimizden bir kısmı, hepsi olmuyor ama bir kısmı oluyor. Özel siparişle, özel randevuyla da gelebilirsiniz oraya en üst katında. Şimdi vakfımızın en önemli işlevlerinden bir tanesi olarak gördüğümüz öğrenci burslarımız her yıl Eylül ayında bir çalışma başlatıyor vakıf mütevelli heyeti ve bu çalışma Ekim ayında talebelerimizin başvurularının değerlendirilmesiyle ve yöremizin hayırsever vatandaşlarının ziyaret edilerek onlardan bize takdim edecekleri zekat ya da sadaka ya da herhangi bir teberruyu vakıftaki öğrencilere burs vermek üzere biz de başvuruları değerlendirerek öğrencilerimizi alıyoruz. Şimdi diğer slaytta son 5 yıl içerisinde vakfımızın bursla desteklemeye çalıştığı öğrenci sayısı var. 190'lı rakamlardan 275 sayısına ulaştı. Takdir edersiniz ki 25 bin civarında kayıtlı nüfusu olan bir ilçe, dışarıda başka illerde de kayıtlarını aldıranları da saydığımızda belki 30-40 bin aynı anda okuyan 275 tane öğrencisine vakfımız kısmen de olsa dokunuyor. Bugüne kadar yaptığımız kayıtlardaki ilk kayıtlar çok sağlıklı değil ama 500 civarında öğrenciye, belki daha fazla öğrenciye eğitim hayatı. Köylerimiz var biliyorsunuz, mahalle olduk şimdi. Bu mahalleler 14 tane ama biz yaptığımız çalışmada Merkez Mahallesi'ni güneye, Yeni camiyi de Kondu Mahallesi'ne kattığımız için var olan köylerimizin şu anda aktif olarak vakfımızda kayıtlı öğrenci ve onlara katkıda bulunmaya çalışan öğrenci sayısını görüyoruz. Bunların başında Gülenköy 50 tane üzerinde, 53-54 tane öğrencisi.
Sağ olun, teşekkürler.
Taşçılar yine ikinci sırada, Kondu Güney Mahallesi, sonra sırasıyla mahallelerin çapına göre öğrenci oranı değişiyor. 274 tane öğrenci vakfımızda irtibat halindeler şu anda. Tabii önemli uğraşlarımızdan bir tanesi de vakfımız için birazdan ben o Kur'an kursuyla ilgilenen abimiz Nihat abiyi bir önceki dönem başkanımızı davet edeceğim, sahneye anlatacak.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Eyvallah.
Ama yaptığımız çalışmalardan bir tanesi de Kur'an kursunun ihtiyaçlarının karşılanması çalışması. Bu hayırsever vatandaşlarımızın direkt katkılarıyla da oluyor. Bazen vakfımızın kendisi de buna katkıda bulunuyor. Bu vesileyle İbrahim Cansız abimizi de burada hayırla yad etmek istiyorum. Çünkü kendisi aktif olarak devam ettirdiği ve hastalık döneminde artık bu hizmeti yapma şerefini bize lütfettiği için, slide lütfen, bize bu mekanı vakfımıza bağışlamak suretiyle bu hizmeti devam ettirebilmeye şerefini vakıf yöneticilerine ve siz sevgili hemşehrilerimize sundu. Allah'tan kendisini rahmetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin. Şu anda tabii bu Kur'an kursunun yanında yapılmakta olan bir küçükler için 4-6 yaş grubu bir kreş ve Kur'an kursu olarak çalışacak. Bununla alakalı hikayeyi ben Nihat abiye bırakacağım. O anlatacak. Hayırsever büyüğümüzle aramızda Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanımız ve sivil toplum kamu işbirliği sayılabilecek işbirliğiyle, onların da katkılarıyla ilçe müftülüğümüzle birlikte devam eden güzel bir çalışma. Bu 4-6 yaş Kur'an kursu. Bunun da bir takım eksikleri ve ihtiyaçları var. Onlar için de size başvuracağız inşallah. Slide lütfen. Biz İstanbul'da ne yapıyoruz? Gençlerimizi bir araya getirmek ve gençlerimizle bir takım aktiviteler yapmak için yılda bir tane futbol turnuvası düzenliyoruz. Bu sene 5.si düzenlendi. Her mahalle maalesef takımını her yıl çıkaramadı ama 8 ila 12 katılım arasında katılım sağlayarak gençlerimizi bir araya getirdik. Devam edelim lütfen. Bir kermes düzenleme alışkanlığımız oluştu. Kermesi de bu yıl inşallah Mayıs ayı gibi, Nisan-Mayıs ayı gibi planlıyoruz. Kermeste bu yapılan çalışmalara bir katkı olsun diye ekonomik katkı için yapıyoruz. Geçmiş yıllardan fotoğraflar. Yine kurban organizasyonu yapmaya çalışıyoruz. Onu da çifte kavrulmuş kurban diyoruz. Hem kurbanınızı kesmiş oluyorsunuz, hem vakfımızın Katkıda bulunduğu Kur'an kursuna ve bölgedeki diğer Kur'an kurslarına da et ihtiyacını temin etmek için kesilen kurbanları da vakfımızın, Kur'an kursumuzun deposunda muhafaza ediyoruz. Böylece kurbanlarımızı da talep ediyoruz. Öğrencilerle alakalı şöyle bir çalışmamız var arkadaşlar. Bunu anlatalım size. 275 öğrencinin, 274 öğrencinin hepsi İstanbul'da değil. Anadolu'nun birçok illerine dağılmış öğrenciler var. Trabzon'da, Rize'de, Gümüşhane'de, Adana'da, Adapazarı'nda, Kocaeli'nde, Samsun'da, Tekirdağ'da, Çanakkale'de ve İzmir'de öğrencilerimiz var. Biz vakıf mütevelli heyeti olarak o illerde bizimle iletişim halinde olan büyüklerimizle o gençleri de buluşturup hem onlara bölgelerinde sahip çıkacak bir hemşeri, bir abi, bir bazen amca gibi katkıda bulunacak insanlarla il temsilciliklerini de oluşturmaya çalışıyoruz. Bugüne kadar vakfımızı taşımak suretiyle, bugüne getirmek suretiyle katkıda bulunan büyüklerimize ben teşekkür etmek istiyorum. Bir takım etkinlikler yapacağımızı söyledi Murat Bey. Bu sene 30. yılın şerefine vakfımıza bir mülk temin etmek istiyoruz. Vakfın geliri şu saydığımız öğrenci bursları vesaire ile alakalı vakfın geliri ancak bağışlar yoluyla oluyor. Yani biz hayırseverlerimizin bize verdikleri zekatı onların adına diğer öğrencilere dağıtıyoruz. Eylül ayında başlayan, belki Ramazan ayında devam eden 10 Ekim'in 10'u itibariyle çoğu kere başlıyoruz her sene. Çünkü okullar Eylül'de başlıyor, yeni başvurular yapılıyor. Biz değerlendirme yapıyoruz ve bize burs verebileceğini söyleyen kişilerin verdiği söze göre biz burs veriyoruz. İstiyoruz ki vakfımızın daha güçlü olması, daha iyi hizmetlere, daha farklı hizmetlere kolayca ulaşabilmesi için vakfımızın bir geliri olsun, birden fazla geliri olsun ve bu sene inşallah vakfımıza gelir getiren bir mülk satın almak gibi bir projemiz var. Bu vesileyle büyüklerimizi ziyaret ediyoruz. Ziyaret edemediklerimize buradan duyurmak istiyorum. 2020 yılının sonu ya da 2021 bu yönetim kurulu çalışma sonunda vakfa ciddi gelir getirebilecek bir mülk temin etmek istiyoruz. Bunun için de ebediyen sürmesini talep ettiğimiz bir hayır kurumuna bir pay almak suretiyle katkıda bulunmanızı istiyoruz. Bunun ne kadar olacağının rakamını siz belirleyeceksiniz. Bize bununla alakalı dönüşünüz olursa yönetim kuruluna, biz de yapacağımız çalışmada ona uygun bir mülk elde etmek istiyoruz. Ciddi kira geliri olabilecek bir yer olması için de büyük iş merkezlerinde ya da daha değişik alanlarda birkaç araştırmamız var.
1 metrekare, 2 metrekare, 3 metrekare, 5 metrekare satın almak istemek durumunda 10 bin ila 20 bin lira bandında devam eden yerler gördük. Ama bizim bütçemize göre de daha kıymetli yerler satın alabiliriz. Bana arkadaşlar hedefin nedir diye soruyorlar. Ben diyorum ki benim hedefim 1 milyon. Çok istemiyorum. 1 milyonluk bir mülk alırsak bunun 3-5 bin bize dönüşü olur. 1 milyon lira mı diyorlar? Yok diyorum, ben euro düşünüyorum ama eğer dolar olursa ona da razıyım. Olmadı 1 milyon liralık bir mülk alırız bu sene. Mahalle arasında bir dükkan alırız mesela bizim sokağın etrafında. Sonraki yönetimlerde başka bir dükkan alır, birisi başka bir şey alır. Ya da ölünceye kadar kullanmak üzere kendi mülkünü bize vakfedebilir büyüklerimiz. Darülaceze'nin çalışma mantığı, vakıfların çalışma mantığı budur. Güçlü vakıf hem daha güçlü hizmetler eder, hem de etrafında sesini duyurur, hem ihtiyacı olanlara da daha fazla katkıda bulunabilir. Onun için Dernekpazarı Vakfı güçlü bir vakıf. 1 milyon bazı arkadaşlara çok geliyor. Ben de diyorum ki arkadaşlar sağınızdan solunuzdan sayın. 1 milyon lira serveti olan kaç tane büyüğünüz var etrafınızda? Üzerindekileri sormuyorum. Alt limit 1 milyon lira. Bugün iki tane dairesi olan, bir tane ortalama dairesi olan birisinin serveti bu kadar. Herkes kendi servetinin belli bir miktarını sağlığında vakfederse kıyamete kadar devam edecek bir vakıf olacak inşallah. Bizim yöremizin insanının vakfa ihanet etmesi mümkün değildir. Vakıf senetlerinde insanların vakfı tebdil, tağyir ve tecil etmesi durumunda bir ciddi bedduaları vardır. Ben vakfımızı öyle değerlendiriyorum. Vakfımıza vakfedecek miktarda bütçesi olan abilerimizi bu dönem bize destek olmaya çağırıyorum. Geçmişten bugüne getiren, bugünden de geleceğe götürecek arkadaşlara ben şu anda buradan tekrar teşekkür etmek istiyorum. Bu gece katılımınız için de teşekkür edeceğim. Bu gece hakikaten bir istişare olacak hepimiz için. Hakikaten Dernekpazarı Vakfı'nın, Dernekpazarı ilçesinin hem kamuya ait yöneticileri burada, hem de biz sivil toplum kuruluşu olarak dernek başkanları var, başka derneklerimiz var, o derneklerin başkanları burada. Vakfımızın yönetimi burada ve biz sivil toplum kuruluşuyla kamunun ortak çalışabileceğini, bir takım işleri daha düzgün yürütmek ya da daha iyi yapmak için ortak işbirliği yapabileceğini inşallah bugün göstereceğiz size. Çok tekrar teşekkür ediyorum.
Sayın Protokol, kıymetli katılımcılar, sahiden bu akşamı gerçekten sadece bugünümüz için değil, geleceğimiz için fırsata dönüştürebilme imkanını şu anda hissettiğimi ifade etmek istiyorum. İnanıyorum ki sizler de aynı şeyleri, aynı duyguları hissetmeye başladınız. Bu fırsat her zaman ele geçmez. Bir kez daha huzurlarınızda Dernekpazarı Köyleri Kültür ve Dayanışma Vakfı Başkanı Doktor Mustafa Güveli Beyefendi'ye güçlü bir alkışınızı rica ediyorum. Ve kendisinin sahneye davet ettiği, bir dönem bu vakfımızın başkanlığını yapan, şimdi de bu vakıfımız adına ilçemiz Dernek Pazarı'nda hayır çalışmalarında bulunan Başkanımız Sayın Cemil Nihat Mangan Beyefendi'ye de güçlü bir alkışınızı sizlerden rica ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet başkanım, kapatıyoruz canlı yayınımızı. Neler söyleyeceksin?
Teşekkür ederiz. İnşallah hayırlara vesile olacak bir toplantı olmuştur. Her zaman bizim yöremizin insanının hayırla anılması güzel bir şey. Bundan sonra da bu hayırla anılma adımız devam eder. Dernekpazarı Vakfı olarak bütün katılımcılara teşekkür ediyoruz. Yönetim kurulu adına ben Doktor Mustafa Güveli size de ayrıca teşekkür ederim.
Eyvallah. Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Dernek Pazarımızın 14 mahallesine bir selam göndermek istiyoruz. Akköse'ye, Çalışanlara, Çayırbaşı'na, Gülen'e, Günebakan'a, Güney'e, Kondu'ya, Merkeze, Ormancı'ya, Taşçılara, Tüfekçi'ye, Yeni Cami'ye, Yenice'ye, Zincirli Taş'a İstanbul'dan selam olsun. Dernekpazarı Köyleri Kültür ve Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'nın organize etmiş olduğu kültür gecesine uzaktan yakından teşrif ettiğiniz için Vakıf Başkanımız Mustafa Güveli Beyefendi adına, yönetim kurulu adına, müdürümüz adına, tüm emek sahipleri adına çok çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel, çok hayırlı bir çalışmayı geride bıraktığınıza şahit olduk. Bu şahitliğimiz en güzeliyle kabul eylesin inşallah. Kaymakamımıza teşekkür ediyoruz, belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz, ilçe başkanımıza, muhtarlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcilerine, kısacası iş adamlarımıza, uzaktan yakından bu akşam bizleri yalnız bırakmayan siz kıymetli beyefendilere, hanımefendilere, gençlerimize ve yavrularımıza en kalbi şükranlarımızı sunuyoruz. Yüce Rabbim başta şehitlerimiz olmak üzere bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, siz güzel insanlara da hayırlı güzel ömürler ihsan eylesin. Geceniz ve geleceğiniz aydınlık olsun. Allah'a emanet olun.